Evet canlar, şu an bulunduğumuz yer bahçelik alanlar, meyvelerin bol olduğu bu yöre insanın, bu bölge insanının, hele hele Dogrugoz kasaba halkının gelir kaynaklarından olan vişnecilik. Evet, arkamızda bol vişne ağaçları var. Henüz daha küçükler daha. Aşağı yukarı ne kadar bir zamanda bunlar kendini geliştirecek. Yanımızda Kasım Beyler var. Kasım Yıldırım Beyler. Efendim, e, vişne sizin gelir kaynaklarınız arasında en büyük gelir kaynağınız. Nasıl yetiştiriyorsunuz? Nasıl bakıyorsunuz? Hangi mevsimlerde meyve vermeye başlıyor?
Evet. Vişne bizim kasabamızın en büyük gelir kaynaklarından biri. Yaklaşık bu çiçek açmasından itibaren başlayarak devam eden sürece devam ediyor.
Danıştım, ben hakime danıştım, o yar benim olacak, o yar benim olacak.
Efendim, aynı zamanda kasaba halkının gelir kaynaklarından olan haşhaş. Evet. Şu an bir haşhaş tarlasındayız. Etraflar böyle rengarenk çiçeklere bürünmüş. Yanımızda Hasan Beyler var. Evet Hasan Beyler, haşhaş nasıl değerlendiriyor? Ne yapıyorsunuz? Ne kadar belli bir miktarda ekiyorsunuz? Şu an bir haşhaş tarlasını ne gibi şeylerinden faydalanıyorsunuz? Haşhaş denilen bu güzel üründen.
Şimdi ofisin belirlediği bir miktar var. Ee, diyor ki bu bölgede şu kadar miktar ekebilirsiniz diye yer belirliyor. Kasabamızın halkı da e, bu haşhaştan yararlanmak için ekiyor. Ee, işte haşhaşın kabuğundan yararlanıyoruz. Haşhaşın kendisinden kabuğunu ofise veriyoruz.
Ofis, ofise veriyoruz onu. Antibiyotik ilaç olarak
Ee, ilaç olarak ofis alıyor. İşte kendileri değerlendiriyorlar ne, nerelerde kullanıyorlarsa. Ee, haşhaşını da biz kendimiz alıp kendimiz satıyoruz yani.
yağını da çıkarıyorsunuz. Haşhaş.
Yağını işte herkes ne tür